Şimdi Zilong'dan başlayalım arkadaşlar. Bakın ilk yeteneği Zilong düşman birimi geriye savurarak üç yüz elli fiziksel hasar verir. Hedefin fiziksel savunmasını üç saniyeliğine otuz azaltır. Yani e, bir değişiklik yok. Sadece otuz azaltma eklenmiş fiziksel savunmasını böyle kaldırıp geriye attığında fiziksel savunmasını otuz azaltıyor. Zaten üstünde bir buz gibi bir değişik bir şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Başka da bir değişiklik yok. Bu aynı. İkinci yeteneğine geçelim. Zilong ejder mızrağıyla saldırıya geçer. beş yüz artı fiziksel hasar verir. Ayrıca hedefi sıfır virgül beş saniyeliğine yüzde seksen yavaşlatır. Bakın bu değişmiş. Şimdi bir devriye botu koyalım. Bak. Gördün mü? Öne doğru sokuyor. Gördüğün gibi yüzde seksen yavaşlatıyor arkadaşlar. İyi olmuş lan. Bayağı iyi sokuyor. Gördüğünüz gibi böyle sokuyor arkadaşlar. Öne doğru giderek. Değişik olmuş. yüzde seksen yavaşlatıyor rakibi. Daha sonra ultisi. Zilong yüzde kırk hareket hızı, yüzde elli saldırı hızı. Bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Yani değiştirilmiş büyük ihtimalle. İçin altı saniye yavaşlatma etkilerine bağışıklık kazanır. Negatif etkileri anında kaldırır. Üstünde herhangi bir negatif etki varsa, yani işte kışkırtma, her neyse işte öyle bir şey varsa kaldırıyor ve altı saniye yavaşlatma etkisine bağışıklık kalıyorsunuz. Çok iyi arkadaşlar. Aktifken ejder borası her üç saldırı yerine iki temel saldırı da tetiklenir. Pasifi diyor arkadaşlar. Şu öne doğru pasifiyle bak böyle vuruyor ya. Bunu üçte tetikliyorken ikide tetikliyor ultisi açıkken. Göstereceğim şimdi. Öncelikle bir ulti açayım. Oo, şekli de değiştirilmiş. Gördüğünüz gibi böyle olmuş arkadaşlar ultisi. Bayağı iyi olmuş. Şu an kitle kontrol, bağışıklık şey yapmıyor. yüzde ellide saldırı hızı artıyor. Ve ikide bir. Bakın. Böyleyken bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yani her iki saldırıda. Normalde bu yokken üçte. Bakın bir, iki, üç. Yani iki tane düz temel saldırı yaptıktan sonra üçüncüyü sokmalı yapıyor arkadaşlar. Yani çoklu sokuyor. Yani çoklu şey yapıyor işte. Çoklu sokuyor <laughs> ya. Neyse. Şimdi bak. Normalde bir, iki, üç. Sonra böyle. bir, iki, üç. Sonra böyle. Ultiyi açınca bir, iki, üç. bir, iki, üç. Gördün mü? Daha hızlı yapıyor. Bu şekilde Zilong'da böyle arkadaşlar. Ultisi iyi olmuş. Daha eklenen olur mu? Olur. Hasarı bile arttırılır. Geldiğinde e, ben size göstereceğim, anlatacağım. Bakın bu çoklu da sokuyor. Gördüğünüz gibi bunu göstermek için koymuştum. Unuttum sonra. Gördüğünüz gibi birkaç birime de sokabiliyorsunuz arkadaşlar bununla. Şimdi pasifinden başlayacağım bunun arkadaşlar. Pasifinde çok büyük bir ekleme var. Bakın üstteki tamamen aynı. MİYA temel saldırılarla hasar verdiğinde yüzde beş oranda saldırı hızı artar. beş defaya kadar birikir, üç saniye sürer. Bu zaten böyle şu anda da.
Altında Miya maksimum saldırı hızı yığınına ulaştığında temel saldırılarını desteklemesi için ay ışığı gölgesini çağırır. Yeni bir şey eklenmiş. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bak. beş stack olunca yanda bir gölge çıkıyor. O da destekliyor Miya'yı. Görüyorsunuz değil mi? O da hasar atıyor arkadaşlar. Miya gibi. Yalnız biraz az vuruyor. yetmiş bir vuruyor gördüğünüz gibi. Bakalım canavar avcısı kılıcı olduğunda işe yarıyor mu? Yok. İki kere vurmuyor. Bak ben iki kere vuruyorum, o bir kere vuruyor. yetmiş sekiz vuruyor. Ama tabii ki Miya'nın saldırı gücünün artmasıyla onun da gücü artıyor. Ama az vuruyor gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Yanda çıkıyor ve böyle senin gibi hasar atıyor. Ama kullandığın itemlerin özelliklerine sahip değil. Bir de şunu çıkalım. Bunu da deneyelim.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Şöyle yapayım. Bak o vurmuyor. Yok. Yok. Onda itemlerin özellikleri işe yaramıyor arkadaşlar. Devam edelim. İlk yeteneğine geçelim şimdi. Bakın bunda da çok büyük bir farklı bir özellik var. Miya temel saldırılarını iki ok ayırarak temel hedefe hasar verir. Ee, burası aynı. dokuz saniye sürer. Sadece bir defa ayırabilir. Ayrılmış oklar efekt taşımaz. Tamam. Bakın biliyorsunuz yine böyle dağılıyor. Üçlü böyle dağılıyor. Yalnız bakın pasifi devreye girdiğinde o da üçlü üçlü atıyor. Aynı Miya gibi o da hepsine vuruyor. Gördüğünüz gibi hepsinde altmış üç vuruyor arkadaşlar. Gördün değil mi kral? Yani birebir yeteneğin gücünü o da taşıyor. O da çoklu atıyor. Gördüğünüz gibi. altmış üç altmış üç o da vuruyor arkadaşlar. Yanında hepsine, bütün hedeflere altmış üç o da vuruyor. Bildiğin ok yağmuru. Felaket olmuş. Tamamen saldırı hızı kasacaksın abi. Miya yargılar bu saatten sonra. Neyse. İkinci yeteneğine geçelim. Miya belirlenen alana sekiz oka dağılan ok yağmuru yapar ve hasar verir. Düşmanları iki saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatır. E bu da hemen hemen aynı. Şöyle bir atalım. Ha, üstünde bir şey çıkıyor. Ne diyordu? Ee, ay tutulmasıyla yığınlar, ay tutulmasını tetiklenen rakipler sekiz defa vurulursa bir saniyeliğine donar. Ha, bunu tetiklediğin rakibe sekiz defa vurursan donar diyor. Oğlum sekiz de az değil ki lan. Ben ona sekiz kere vurana kadar adam zaten gidiyor. Ha, donuyor zaten bakın. Sabitliyor direkt. Evet evet sabitliyor, dur. Vurunca sabitliyor. Şöyle bir devriye botunda deneyelim. Ulan devriye botu da şeyden geçti. Neyse onu boş ver. Bir bot çıkalım da sıkıntı olmasın. Devriye botu. Aha, vurunca direkt sabitliyor. Gördünüz mü? Bakın kaldırıyorum tekrar.
Gördün mü? üç kere falan vurunca sabit diyor. Bu neye göre e, yapmış bunu anlamadım tam olarak. Çünkü orada sekiz defa yazıyor. Bak yani gördüğün gibi sabit diyor arkadaşlar. Güzel, güzel, güzel. Fena değil. Bazen tekte de sabit diyor. Neye göre sabitlediğini dediğim gibi anlamadım. sekiz tane ok atıyor. Bazen iki kere, bazen tek kere vurunca sabit diyor. Gördün mü? Bazen de üç kere. Böyle ilginç bir şey olmuş ikinci yeteneği de. Değiştirilmiş. Ultisine geçelim. Miya üzerindeki tüm negatif etkilerden kurtulur ve bir buçuk saniye görünmez olur. Ee, Miya ayrıca Turbo'nun yığınlarını anında kazanarak hareket hızını yedi saniye boyunca yüzde altmış beş arttırır. Oha! Bu kadar hareket hızı arttırılan bir hero ilk defa gördüm. Şöyle bir basalım. Uf, çok hızlı olmuş lan. yedi saniye yüzde altmış beş artacak. Bayağı hızlı, gördünüz mü? Lan ne kaçar be. Al işte sana Miya'ya kaçma opsiyonu. Aynı şekilde gördüğünüz gibi siteye fulleniyor direkt. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt yani ay ışığıyla vurabiliyor gördüğünüz gibi. Oğlum çok iyi olmuş lan. Vallahi oynarım Miya. Kasılır abi. Globale de kasılır, T R'ye de. Çok iyi de kaçar. Böyle kaça kaça kesersin abi. Tutulmaz ki yüzde altmış beş hızla. Bir de şunu çıksan deli gibi koşar. Bu şekilde arkadaşlar Miya da böyle bayağı değişmiş ve gerçekten şu anda en beğendiğim Miya oldu benim. Çok op olmuş şu haliyle. Yani çok iyi olmuş. Merak ediyorum, sıralı maçta oynamak istiyorum bir an önce. Tamam, devam et. Şimdi gelelim Eudora'ya. Oyundaki hali bayağı güzel olmuş. Bayağı boyu uzamış ve saç rengi güzel olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. İlk yeteneğinden başlayalım. Ee, fan şeklinde çatallı yıldırım oku göndererek düşmanlara büyü hasar verir. Süper iletken kısa bir gecikmeye ekstra hasar verir. Süper iletken diye bir şey eklemiş. Onu göstereceğim. Bakın bu düz yine aynı. Üstünde bir cızırtı oluyor. Yani süper iletken dediği o arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın ekstra hasar veriyor. Görüyorsun değil mi süper iletkenle? Tekrar göstereyim kral. Bak bunu attığımızda süper iletken oluştu. Bunu kullandığımızda görüyorsun bir daha hasar veriyor. Yani bu ekstra hasar bonusu eklemişler süper iletken varken. Bak attım. Gördün mü? Onu yaktı. Ekstra böyle yakma gibi bir şey eklemişler ilk yeteneğine. İkinci yeteneği e, yine aynı yıldırım topu göndererek sıfır virgül sekiz saniye sersemletir. Süper iletken etkisine sahipse üç hedefe dağılarak onları da sıfır virgül beş saniye sersemletir diyor. Bakın buna daha farklı bir şey eklemişler. Şimdi herhangi biri süper iletkene sahipse şöyle diğerlerine de dağılıyor. Görüyorsun değil mi? Oha lan, bir sürü kişiye dağıldı. beş kişi koyalım bakalım bir takıma dağılıyor mu? Ona bakalım. Ee, şimdi şunu atacağız önce. Bir tanesinde olması yeterli gördüğünüz gibi.
Hepsine atıyor arkadaşlar. En fazla dört kişi sanırım. Bir daha gösterelim. Son. Şunu bir tırtlatalım. O ölecek gibi büyük ihtimalle. Tamam neyse. Evet, dört kişiye kadar dağıtıyor. Gayet iyi. Herhangi bir yetenekle süper etkiyi açarsan gördüğün gibi hepsine stun atıyor. İyi yani. Bence iyi olmuş arkadaşlar. sıfır beş saniye fena değil. Bir saniye olsa zaten adamları öttürürsünüz. Tamam, devam edelim. Ultisine geçelim. Bunda çok bir değişiklik yok. Eudora Yıldırım Fırtınası çağırarak yine yüksek bir hasar veriyor ve süper iletken etkisine sahipse yakındaki düşmanları da etkiler. Topraktan alarak diyor. Bakalım bu neymiş? Ee, şimdi bir tane süper iletken çağıralım birinde. Tamam, ona ulti atalım. Oha lan, hepsine vuruyor. Hepsine vuruyor ve topraktan alarak dedi, yerden ağrı çaktırıyor. Bak. Anam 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 anam. Bildiğin alan yapıyor. Bayağı iyi olmuş. Toplu vuruyor. Biraz daha dağıtalım şöyle. Öyle deneyelim bir de. İyi lan. Vallahi iyi. Şuna süper iletken çakalım. İş, yerden alarak dedi. Adamın ta neresine kadar, ta nereye kadar gidiyor arkadaşlar. Bayağı uzaklara kadar gidiyor gördüğünüz gibi. Bak, süper iletken olmadığı için olmadı. Şimdi şunu da deneyelim. Gördüğün gibi bayağı bildiğin şu alanı işte gösteremiyorum şimdi. Bayağı bir alana etki ediyor gördüğünüz gibi kral. Pasifi de e, süper iletken etkisi eklenmiş. E, becerilerine ekstra. Yani böyle bir özellik eklenmiş. Eudora'da böyle içlerinde en beğendiğim Miya. Bence A D C olarak metaya girer. Saldırı hızı kasarsın. Hep yani hepsini dikizler abi. Miya en sağlamı Miya olmuş arkadaşlar. Şunu bir de topluca göstereyim şöyle. Gördüğün gibi kral hepsine kitle kontrol artı hasar atıyor dağılan top şeklinde. Böyle kral, umarım videomu beğenmişsindir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.